Güneş battığında dünyanın sıcaklığı hızla düşmeye başlar. Bir hafta içinde ortalama küresel sıcaklık eksi on sekiz derece altına düşer ve hayatta kalmayı giderek zorlaştırır. Fotosentez durur. Bitki yaşamının ve ardından tüm besin zincirinin çökmesine yol açar. Okyanuslar ve göller yukarıdan aşağıya donmaya başlar ve deniz yaşamı kalın buz katmanlarının altında hapsolur. Güneşin enerjisi artık atmosferik dolaşımı yönlendirmediğinden hava desenleri düzensizleşir ve sonunda durur. Güneş ışığının yokluğu hayvanlarda ve insanlarda sirkadiyen ritimleri bozar ve yaygın yönelim bozukluğuna yol açar. Güneş enerjisiyle çalışan teknolojiler başarısız olur. Toplumları karanlığa sürükler ve iletişimi ve elektrik şebekelerini bozar. Kaynaklar azaldıkça ve hükümetler düzeni sağlamakta zorlandıkça panik ve kaos yayılır. Bazı türler geçici olarak uyum sağlar. Ancak çoğunluk hızla değişen çevre karşısında yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. İnsanlık, yeni donmuş dünyada hayatta kalmak için alternatif enerji kaynakları ve yaşam alanları aramaya zorlanır.